Yani eskiden maddi manevi fazla değil. Çektik biraz. Zor oldu. Yani pişman değilim, çok mutluyum. 14 tane çocuğum oldu, çok mutluyum. 40 tane. Fazla zorluk çekmedik. Çalıştık, çabaladık, yorulduk. Ama değdi yani. Pişman değiliz. Her bayramda burada hazır çocuklarımız hepsi gelirler. Zor, zor. Yani eskiden bizim yani çeşmeler yok. Dereden getiriyorum suyu. Mesela dışarıda suyu ısıtıyorum. Elimde çamaşır yapıyorum. Yani iş kalmadı, yaptım. Dağa gittim, odun topladım, bak toplamaya da gittim. Ne diyeyim, her şey, her işte yaptım yani hiç. Hasatlık yaptım yani buğday hasadı yaptım. Yani iş çok yaptım. Mesela bu erkekler büyüdü, onun elbiselerini küçüğe veriyor. Kızlar aynısı. Benim küçük bir makinem var, el makinesi. Bozulturuyorum yani tişörtü, onun küçük oğluma yaptırıyorum.
Artık böyle aklım başına geldikten sonra, yani 20 yaşlarına geldikten sonra tabii pişmanlık duydum yani okumadım diye. Ben dedim Allah izin verirse çocuklarımı okutacağım dedim. Elimden gelirse tabii, eğer okurlarsa yani. Çok şükür Allah'a lise mezunu var. Ondan sonra yüksek öğrenim görenler var. Şükürler olsun. Şimdi de herkes iyidir Allah'a çok şükür. Herkesin evi parkı var. Ben size sayarım yani. Çocuklarımın doğum gününü hangi ayda, hangi yılda hepsini sayarım. Şükürler olsun yani bu konuda yok öyle <laughs> zorlanma falan yok. Tabii tabii ben yani çocuklarımı her zaman yani yalvarıyorum oğlum çocuklarınıza engel olmayın, okusunlar. Eğitim bugün ne güzel yani. Ben hatta Erdal'ı ben günün birinde burada azarladım. Erdal eğer üniversitelerde öğretim üyesi kalsaydı Erdal profesördü şimdi. Şimdi ben Dedim ki hocaya, yanında bir hoca vardı. Adanalıydı yanılmıyorsam. Dedim ben Erdal'dan memnun değilim. Yoksa dedim Erdal şimdiye kadar dedim, yani doçent ve 2-3 sene sonra profesör dedim. Amca dedi, Erdal dedi böyle küçümsenecek bir insan değil dedi. Niye dedim? Dedi ne kadar şimdi radikal dershanesi varsa dedi, matematik kitaplarının yazarı Erdal Avcı dedi. Öyle mi dedim? Öyle dedi. O zaman dedim teşekkür ediyorum. O da güzel bir şey.
14 çocuklu ailenin ortancasıyım. 7. çocuğum. 10 erkek çocuğun da 5.siyim. Şimdi ben ailede ilk üniversite okuyan kişi ben oldum. Ondan sonra zaten hep birbirimizi destekleyerekten, benden küçükler, tabii sadece maalesef ki erkekler. Ciddi zorluklar yaşadık. Çok büyük zorluklar yaşadık. 16 metrekarede, 16 metrekarelik iki odada, yani toplam 32 metrekarede 16 kişi yaşadık. Yani düşünün, yatarken herkes bir diğerinin üzerine uzanıp yatıyordu. Annem karnında bebeği, sırtında bebeği, çadırda bebeği pamuk toplardı. Yani o günleri andıkça hem çok güzel günlerdi. Evet, çok yokluk vardı ama o ailenin birlikteliği, hep birlikte olması, sofraya hep birlikte oturulması, onun güzelliği unutulmaz. Büyük aile zordur ama güzellikleri de çok çok fazladır.
Bu en büyük gelinim. Aynen. En büyük kızım. Bu benim gelinim. Bu da benim gelinim. Benim kızım. Bu da kızım. En büyük torunum. Bu ablası. Yine torunum. Bu da benim torunum, en büyük oğlum. Çocuklarım. Bu kızının torunu. Bu benim torunum.
Bu da torun. Bu da torun. Benim. Bu ailenin gururu.
Meyra.
Evet, küçük Mayra.
Ya Allah. Bunu böyle.